Ha, asansörü kullanabiliyormuşuz. Ne oluyor lan? Tamam şimdi anladım ya. Birinci kattaydı değil mi orası ya? B dörtteydi diye hatırlıyorum ama şurada bir ışık yanıyor. Oraya mı gidecektik acaba lan? B üç müydü acaba? Ha o şeymiş lan, geldiğimiz noktayı gösteriyor. Tamam şimdi tekrar buraya geldik.
It's dark.
Abi niye karanlık ya? Niye karanlık burası şimdi? Bu hoşuma gitmedi bu durum yalnız ha. Bu durum hoşuma gitmedi arkadaşlar. Çok karanlık. Ya hep böyle yapıyor ya. Şimdi lanet bir yaratık çıkacak karşıma ve altıma sıçacağım yani. Niye burada elektrik gitti abi? Ben ciddi silaha geçiyorum abi. Karşıma ne çıkacağı belli olmaz. Bu kapının arkasında hiç hayra alamet olmayan şeyler var değil mi lan? He? Oğlum bak. Hay! O ne lan? O ne lan öyle? Dayı saygılar, dayı saygılar. Ağzını tükürdüğümün. Buradan geçemiyor galiba bu. Allah belanı vermesin. Aynen, aynen. Aynen bebeğim. Aynen bebeğim. Allah belanı vermesin, geliyor. Gel koçum gel. Sonunda be. Sonunda be. Lanet pislik ya. Heisenberg'ün köpeği. Şuradan ben kalıplarımı koyayım gideyim abi. Koy kardeşim. Anahtarı yap. Adam gelmeden çabuk çabuk. Ver abi ver çabuk. Bu ne? Aa bak bu anahtar lazımdı bana. Bir de şu var. Şunu da yap abi. Bunu da yap. Bu ne? Top. Top verdi lan. Yukarıya çıkacağız ve o lanet kapıyı açıp... Buradan dönmese miydik acaba? Neyse. O lanet kapıyı açıp yolumuza devam edelim abi. Şimdi yukarıya çıkmamız lazım. İnşallah karşımıza o lanet yaratıklar çıkmaz.
O ne lan? Abileri geliyor. Dur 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 dur. Şey nerede? Mayın nerede? Bir dakika. Şunu kullanalım. Gel dayı gel. Gel sana küçük bir sürprizim var gel. Şuna bak. Iron Man gibi geliyor abi. Adam Iron Man gibi geliyor. Aynen bebeğim. Aa! Aa! Allah belanı vermesin. Ölmüyor bu. Gel lan gel. Oğlum bu ölmüyor ya. Bu ölmüyor. Ağzına tükürdümün çocuğu. Öl lan artık. Aha sıçtık abi. Harbiden sıçtık. Dur. Harbiden sıçtık abi. Allah belanı vermesin. Abi saygılar abi saygılar. Lan ölsene oğlum, ne biçim yaratıksın sen böyle. Ağzına tüküreyim. Abi sen ne biçim yaratıksın böyle. Yok abi ben öldüm. Öldüm abi öldüm. Ya, öldürsün abi, yapacak bir şey yok. Ölmüyor. Ben buna mayın sıkıyorum ölmüyor. Patlayıcı atıyorum. Bu ne abi? Bu nasıl bir yaratık ya? Ne lan bu, Iron Man mi abi? Ne bu? Nereden başladım abi? Oğlum sen taşak mı geçiyorsun? Niye buradan başladı bu oyun? Oğlum sen kafayı mı yedin? Buradan niye başlıyor bu oyun ya? Abi keseceğim adamları bir daha mı keseceğim ben şimdi? Ya bu oyunun yapımcılarının... Şurayı açamamıştım ben önceden. Burayı şimdi açabiliyoruz değil mi? Aynen, ben burayı önceden açamamıştım. Kapat abi kapıyı. Şurada bir şey var. Sniper mermisi. Oo, bunlar canlanacak abi. Ya bunlar canlanacak abi ya. Aa, lockpick verdi.
Abi yapma ya. Bak burada deney yapmışlar. Kaç tane adamı burada mefta etmişler ya. Patlayıcı malzeme de verdiğine göre bunlar canlanacak. Oğlum bak. Ay! Kapıyı deldi lan. Lanet pislik. Zına tükürdüm. Öl lan artık. Oy, az daha sokuyordu lan. Lanet pislik ya, ölmüyordu ya. Az daha sokuyordu, gördünüz mü abi? Son anda kurtulduk. Burada ne var abi? Ee, burası da çıkmaz sokak. Bu ne? Bu ne lan böyle? Ha, şunu da kullanıyoruz. Aynen. Anladım.
Medical log.
Aha!
Revitalization surgery. This is my eighteenth attempt.
Kayıt almış lan burada.
The subject is Oscar the stable boy, twenty years old. He fell down the well while drunk.
Heisenberg yapıyormuş deneylere bak.
Body is in good condition. Chest incision complete. Now to remove the heart and vital organs and implant the control device.
Adama bak, burada deney yapıyor pislik herif.
Excellent. Cadou has begun adhering to the nervous system. It's progressing even faster than before.
Daha öncesinden daha hızlıymış diyor.
It seems upping the ratio of meta-albumin in the artificial blood was the right choice. Now to pass a current through the brainstem using six thousand six hundred volts.
Oha. Adamın manyaklıklarına bakar mısın abi?
Has to work.
Adam Frankenstein yaratmaya çalışıyormuş. Baksana burada.
Yes. Yes! Ha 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 ha!
Başardı galiba.
Wonderful! My creation! At last! I'll get that bitch yet.
Artık ne yarattı bilmiyorum ama bir şey yap yapmış yani bu.
Ending recording.
Son kayıt. Kaydı sonlandırıyor. Vay arkadaş, bu acaba bize saldıran o ölmeyen yaratığı mı yaptı lan? He? Mayını koyup koyup ölmüyorduk ya. Onu mu yaptı acaba?
Medical log.
Tamam, daha dinlemeye gerek yok.
Revitalization surgery.
Aynı şeyleri bir daha söyleyeyim.
This is my eighteenth.
Gelsin de o önce. Ona bir ayar çekeceğiz abi. Gel kardeşim gel. Geliyor. Lanet pislik yaratık geliyor.
Dayı saygılar, dayı saygılar. Bu nasıl bir şey lan böyle?
This gun's useless.
Oğlum harbiden işe yaramıyor ha. Harbiden işe yaramıyor abi. Adam full zırhlı lan. Full zırhlı abi. Full zırhlı. Adam full zırhlı. Lanet yaratık ya. Bir dakika, bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, bir patlama daha oldu. Ya hero ya merro. Geliyor. Aha geldi. Lanet pislik. Ağzına tüküreyim, ölmüyor. Kalbine nişan almam lazım. Aha. Aha. Aha öldü. İşte bu bebeğim be. Perfect Crystal Mechanic Heart. Öldürdüm be. Sonunda öldürdüm arkadaşlar. Bu neydi lan böyle? Bunun önce zırhını indireceğiz, ondan sonra kalbine nişan alacakmışız. Bak öğrendiğimiz iyi oldu abi. Lanet pislik yaratık ölmedi ya. Daha demin. Daha bundan bir tane daha gelir mi sizce? Oğlum bak geri dönüyorum, çık. Ya biliyordum abi çıkacağını ya. Lanet yaratığın burada çıkacağını biliyordum abi. Ağzına tüküreyim, geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Lan oğlum. Allah kahretsin. Lan nasıl vuramadım? Oğlum nasıl vuramıyorum? Ulan deli olacağım, yemin ediyorum deli olacağım ya. Kafayı yiyeceğim ya, bir vuramadım abi göğsünün ortasına nişan alıyorum vurmuyor ya. Buraya gel lan. Geri mi kaçtı bu? Gelmiyor bu.
Nerede lan bu? Oğlum bak elma dersem çık, armut dersem çıkma. Armut çıkma abi, hiç çıkma. Gel lan, nereye gittin, kapışalım gel. Nerede lan bu? Aşağı mı indi? Nereye? Ha. Gel kardeşim gel. O... Lan oğlum. Gir lan şuraya. Ya Allah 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 ya Rabbim ya. Bir vuramadım lan. Elimin ayarına tüküreyim be. Heh. Bir tane vurdum. Bir tane vurdum abi. O da bir şey. Allah belanı vermesin. Mermi bitti ya. Sniper mermisi bitti ya. Heh. Bir tane daha vurdum. Geliyor abi, geliyor. Allah'tan buraya kadar gelmiyor. Geri kaçıyor ondan sonra. Lanet yaratık ondan sonra geri kaçıyor. Oh be. Oh be ulan oh be. Ne ölmek bilmeyen yaratıkmış ya. Açıl bakalım. Kapıya bakar mısın? Sanki banka kapısını ana şeyini açıyoruz. Sanki banka kapısını açıyoruz abi.
You really are a tough one.
Bir kere öldüm ama öyle deme.
But I'm tired of chit-chat. Time to die.
Ölme zamanı mı?
You can hear it, can't you? Someone's waiting for you.
Bir şey seni bekliyordu. O yarattığı yaratık var ya, işte o bekliyor beni. Hani başarılı oldu dedi ya kayıtlarda. Kesinlikle o bekliyor abi beni. Biri seni bekliyor diyor çünkü. O Frankenstein tarzı yaratığı yarattı abi. Şimdi karşımıza çıkaracak oğlum. Allah kahretsin, bir sürü loot veriyor oyun ya. Aa bu ne? Şu resimlere bir bakayım. Aa bak şu. Lan şu pervaneli yaratık mı çıkacak yoksa karşımıza lan? He? Pervaneli yaratık çık çıkabilir karşımıza ha. İki kere çıktı çünkü karşımıza. Üçüncüde de çıkabilir. Belki onunla boss fight yapacağız abi. Bana öyle geliyor. Galiba pervaneli yaratık çıkacak karşımıza ya. Oy! İşimiz var abi. Bu kapının arkasında boss fight var. Zaten sallanıyor buralar. Niye burası sallanıyor onu da anlamış değilim. Buralar bak sallanıyor. Deprem oluyor burada. Burada kocaman bir yaratık var galiba.
Baksana sallanıyor. Bir ses var yani. Oğlum hiç gidesim yok oraya.
I don't have time for this bullshit. Out of my way!
Sıçtım. Sıçtım, ölümden kaçış yok abi. Abi saygılar, abi saygılar. Abi, abi geçeyim, bırak geçeyim abi. Nereden gidiyoruz? O ne lan? Geliyor, lanet yaratık geliyor. Ha, mayın yerleştirebiliyoruz. Dur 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 dur. Koy lan şunu şuraya. Sıçtık abi, sıçtık. Oy! Hayır, ben buna bakamam abi. Ben buna bakamam. <laughs> Biliyordum bunun çıkacağını ya. Gel kardeşim gel.
I don't have time for this bullshit.
Sana küçük sürprizlerim var.
Out of my way!
Ağzına tükürdüğümün. Abi saygılar, abi saygılar. Şöyle yandan geçemiyor muyum? Yanından geçmişim daha demin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Mayın nerede? Mayın nerede? Şu bir. Şu iki. Abi. Ya bu bizim Ethan harbiden salak abi. Yemin ediyorum salak. Nerede lan bu? Ne oluyor lan? Abi saygılar, abi saygılar. Alev almaya başladı lan bu. Allah belanı vermesin. Dur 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 dur. Bu niye alev aldı lan? Bu galiba ölecek galiba arkadaşlar. Bu kendi kendini yaktı ha. Ne taraftasın lan? Oha, koşturuyor bir de lan bu. Oğlum kafayı yedi bu. Oy, alev sıkıyor bu. Lanet yaratık alev sıkıyor. Bu mayınları boşa vermez abi. Allah kahretsin. Lan dur lan dur. Olayı anladım, olayı anladım, dur.
Arkasından vuracağız galiba. Şu motorunu motorunu patlatacağız. Olayı çözdüm. O kadar da güçlü, güçlü değilmiş lan bu. Olayı çözünce daha basit geldi bana. Gel lan gel. Aynen buradayım gel. Gel vur or oraya vurdur kardeşim. Bu alev sıkıyor. Lanet pisliğe bak. Allah belanı vermesin. Geliyor geliyor geliyor. Lan oğlum bir arkanı dönsen. Nerede o? Ah be. Zamanlamasını yapamadım dur. Gel. Allah kahretmesin. Kardeşim mayına bas bir şey yap. Heh. Öyle duvara tosla da arkandan vurayım senin ya. Ya ama bu ne abi bunu? Ya bu ne abi ya? Bu nasıl bir boss fight ya? Ben anlamadım. Ben bu boss fight'tan bir şey anlamadım ya. Dur bir dakika abi ya. Ben bu boss fight'tan hiçbir bok anlamadım. Şimdi bir dakika dur.
Now stay down.
Galiba aşağı düşecek. Aha. Öldü be. Oh be. Oh. Hiç bitmeyecek sandım yemin ediyorum savaş ya. Hiç bitmeyecek sandım. Harbiden hiç bitmeyecek sandım. Lanet yaratığı öldürdük arkadaşlar. Bu muydu lan gönderdiğim? Bu muydu abi? Yani kolaydı abi. Ayağımla oynadım. Kolaydı. Easy'ydi abi. Harbiden easy'ydi. Sadece bir tek o arkasına vurma şeyleri beni zorladı. Çünkü bir türlü arkasına dönmüyordu. Onun dışında zorlamadım, zorlanmadım diyebilirim abi. İki tane yol var bir dakika. Buradan nereye gidiyorum? Burada loot varmış tamam. Aha. Selamun aleyküm kardeşim, ne haber? Aha pompalı mermisi güzel. Tam pompalı mermisi vermiyor dedim, veriyormuş meğersem oyun. O kadar da değilmiş. Çalıştır kardeşim, asansöre bindik. Oo, oo nereye gidiyoruz lan? Oo. Lan ben de bir yere gidiyoruz sandım. Yukarıya çıkmışız meğersem.
Heisenberg'le mi savaşacağız lan yoksa? Heisenberg? Teklifini kabul ediyorum kardeşim. Güçlerimizi birleştirelim. Sen bana saldırma, ben sana saldırmayayım. Zaten ben bu Heisenberg'i öldüremem abi. Adam metalleri kontrol ediyor çünkü özel gücü var. Benim silahlarım da hep metal olduğu için Heisenberg'i benim öldürmem imkansız abi şu halimle. Benim de özel bir gücüm olması lazım Heisenberg'i öldürmem için.
What the?
Aa, Heisenberg geliyor abi. Heisenberg geliyor. Heisenberg geliyor. Metalleri kontrol ediyor. Geliyor abi. Heisenberg geliyor. Fırtına yaratıyor.
Not bad. Not bad, Winters. You're persistent.
Geldi.
But I've got a rebellion. So stay out of my way.
Bir de sıkıyor ya. Bu, bu Ethan harbiden keko ya. Oğlum sen keko musun Ethan? Ne yapıyorsun lan? Oha bu ne? Oo, adamın içinden ne çıktı lan Heisenberg'ün? Yoksa o yaptığı yaratık mıydı lan? O Hazim Heisenberg müydü yoksa yaptığı yaratıklardan bir tanesi miydi?
That bastard.
Gördünüz mü abi neye dönüştü lan o? Lady Dimitra, Dimitrescu gibi içinden ne çıktı ya Heisenberg'ün ya?
Damn it again?
Abi bıktım yemin ediyorum, bunların içinden sürekli bir şey çıkıp çıkıp duruyor abi. Bunların içinden hep bir şey çıkıyor ya. Suya girebiliyor muyum? Yok. Hep bunların içinden bir şey çıkıyor abi. Harbiden bıktım usandım ya. Şimdi bunda mı savaşacağız biz? Abi içindeki şeyi niye çıkardın bana gösterdin? Yani ne gerek vardı? O halinle ne güzel öldürebilirdin beni. Ne diye onu çıkardın yani içinden o lanet yaratığı çıkardın? Ne oluyor lan? Şu an kendi oynuyor. Aha! Oo, sen yaşıyor muydun lan?
I told you to leave it alone, Ethan. You are in the way.
What do you care, Chris? You killed my wife, you son of a bitch!
You think I killed Mia?
Aynen lan.
That wasn't her. It was Miranda.
O değil miydi?
What?
Oh my god.
She changed her appearance and pretended to be Mia. Seems she also survived those shots.
Mia, aa Mia değilmiş o.
Now I'm here to finish the job.
Bullshit! Why don't you fucking tell me right away?
Because I knew you would want to be involved. And this job is hard enough without civilians getting in the way.
Why us, Chris?
Oha.
What the hell is going on?
All right, Ethan. All right. I guess I owe you an explanation.
Yani bir zahmet a- a- anlatırsan sevinirim yani. Oğlum bu tank yapmış lan kendine. Mia değilmiş meğersem olan. Meğersem Miranda'ymış. Ne oldu lan, başladık mı? Yo.
Long story short, Miranda's fucking insane. In this village, all these monsters and freaks, this is her life's work. Some sort of crazy experiment with the mold.
Ha, onu zaten biliyoruz.
The mold. Like Louisiana. God damn it. All this time, I thought I could save my family. I can't escape from here. I can't do anything!
That might not be true. Take a look at this. My men sent those pictures a few minutes ago.
Miranda.
Keep looking.
Ne var lan orada, ben göremiyorum ki. Aa, şişeler var.
Rose.
Tamam.
Holy shit, we gotta go!
Relax, my men are monitoring the situation.
But they have my daughter.
You don't get it, Ethan. You don't stand a chance against Miranda by yourself.
Oy, galiba bu silahı kullanarak Heisenberg'le savaşacağız.
I will stay down here and finish planting explosives. You take that elevator, I'll meet you topside. I promise you, we will get your daughter back. Together.
Damn straight we will. And when I find Miranda, she's a dead woman.
All right, Ethan. Then you take this and do me a favor. Try to stay under the radar.
Galiba bu aletle Heisenberg'i öldüreceğiz arkadaşlar. Bu aleti boşuna vermez bize. Tank verdi lan bize çünkü.
Can't turn back now.
Vay arkadaş be, olaylar şimdi değişti abi. Bak bu Chris'i biz düşman olarak görüyorduk. Ha, burada save noktası da var. Save'leyeyim bakalım. Chris'i biz düşman olarak görüyorduk. Meğersem Chris şeyi öldürmeye çalışıyormuş. Miranda'yı öldürmeye çalışıyormuş. Ve Miranda Mia'nın yerine geçmiş abi. Mia'nın bedenine bürünmüş ve bizi biz de çocuk yapmış mi, mi, şey Miranda. Biz de çocuk yapıyor. Vay arkadaş ya. Ama Miranda tabii ölümsüz gibi bir şey abi. Kadın ölmüyor. Baksana Mia'yı öldürmeye çalıştılar. Hatta Mia gözümüzün önünde öldü ama aslında o Mia değildi. Aslında o Miranda'ydı ama Miranda ölmüyor tabii. Miranda ölür mü abi? O kadar kolay mı yani Miranda'yı öldürmek? Bu aleti kullanacağız gibi bir şey söyledi ama. Neresinden bineceğiz? Ha bak buradan tutunuyoruz. Tamam. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya.